Değerli izleyenlerim, bugünkü Rahman'ın Ayetleri programımızda Enam suresinden bir sayfa okuyacağız. 119 ve 124. ayetler arasını değerlendireceğiz. Allahu Teala burada haram, helal bu gibi konularda ince bir takım noktaları bize bildiriyor. Ve şöyle buyuruyor. وَمَا لَكُمْ أَلَّا تَأْكُلُوا مِمَّا ذُكِرَ اسْمُ اللّٰهِ عَلَيْهِ. Yani size ne oluyor ki Allah adının anılmış olduğu şeyden yemeyeceksiniz. وَقَدْ فَصَّلَ لَكُمْ مَا حَرَّمَ عَلَيْكُمْ. Allah size haram kıldığı şeyleri de tafsilen belirtmiştir. Durum böyleyken Allah'ın adının anılmış olduğu şeyden yemenize engel olmamalı. Malum hayvanlar boğazlanırken Allah namına boğazlanması gerekiyor. Bismillah, Allahu Ekber diyerek boğazlanır. Tekbir getirerek boğazlanır. Ve bundan yemede hiçbir vebal yoktur. Cenab-ı Hakk'ın bize bir ikramıdır. Ve düşünüldüğü zaman o kadar büyük bir ikram ki, mesela insanlar bir koyunu boğazlayıp kesiyor veya bir sığırı boğazlayıp kesiyor. Hatta ondan daha büyüğü bir deveyi boğazlayıp kesiyor. Bismillahirrahmanirrahim dedikten sonra bundan yemek Cenab-ı Hakk'ın güzel bir nimetidir. Et seyyidü taam, yemeklerin efendisi durumundadır ve dolayısıyla bunda bir vebal yoktur. Ancak cahiliye Arapları içerisinde bir kısım hayvanların etini yememek gibi Allah'ın haram kılmadığını haram kılma tarzında durumlar söz konusuydu. Ayet-i kerimeyi o yönüyle değerlendirmek lazım. Ve Allahu Teala haram olanları belirtmiştir. Haram olanlardan elbette yenilmeyecektir. Ama helal olanlardan yemekte elbette bir beis yoktur. Kulu min tayyibati ma razaknakum. Cenab-ı Hak buyuruyor ki size rızık olarak verdiğimiz şeylerden helal hoş yiyiniz. Onların temiz olanlarından helal hoş bir şekilde yiyiniz. Haram olanlara gelince illa mattururtum ileyhi, mustar durumunda, yani insan mecbur kalmışsa, artık hayati bir tehlike söz konusuysa haram olandan da yiyebilir. O zaman haram diye bir şey kalmaz. Mesela domuz eti haramdır ama bir insan açlıktan ölme durumuna gelmişse o anda mecburen ondan yiyecektir. Hatta yemesi lazımdır. Yemese hayatı bitecektir. Ve inne kethiran leyudillune bi ehvaihim, ve onların pek çoğu kendi hevalarıyla saptırıyorlar. Bi gayri ilm, ve bir ilme dayanmadan, herhangi bir bilgiye dayanmadan sırf kendi hevalarından şu helaldir bu haramdır diye hüküm koyuyorlar.
Burada şunu anlamaktayız. İnsan ya doğrudan Allah'ın bildirdiği hükümlere tabi olur, helal ve haramı o şekilde bilir veya Allah'ın hükümlerini nazara almadan kendi keyfine göre şu helal bu haram tarzında hükümler verir. İşte Allah'ın hükümlerini bilmeyen veya Allah'ın hükümlerine tabi olmayan kimseler herhangi bir ilme dayanmadan kendi keyiflerine göre şu helal bu haram hükümler koyuyorlar. Ve böylece insanları Allah'ın yolundan saptırıyorlar. İnne rabbeke huve alemu bil mu'tedin. Senin Rabbin haddi aşanları, haddini tecavüz edenleri en iyi bilendir. Yani bir insanın kendini haşa ilah yerine koyup haram helal konusunda hüküm vermesi, şu helaldir bu haramdır diye kesin net bir şekilde hüküm vermesi elbette bu haddini aşmaktır. Ve Allahu Teala haddi aşanları en iyi bilendir. Burada inne rabbeke, senin Rabbin, yani hitap Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'a, seni terbiye eden Rabbin, rububiyetiyle seni kemale erdiren Rabbin gibi bu manaları ifade ediyor. Çünkü Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam Cenab-ı Hakk'ın en birinci muhatabıdır ve en büyük muhatabıdır. Kur'an-ı Kerim'de de ilk muhatap Peygamber Efendimiz'dir. Ve bize bakan yönüyle de her insan inne rabbeke hitabını kendine yönelik bir şekilde de düşünebilir. Çünkü Rab bizim de Rabbimizdir ve bize bakan yönüyle değerlendirdiğimizde senin Rabbin, herkes kendine alacak şekilde bu ifadeyi anlayabilir. Senin Rabbin haddini aşanları en iyi bilendir. Burada haddini aşanlara aynı zamanda bir tehdit de söz konusu. Yani haddini aşanlara haddi bildirilecektir. Böyle bir ifade kullanıldığında elbette haddini aşanlara bir tehdit olduğu anlaşılır. Allah en iyi bilendir derken elbette o bilmenin gereği onlara cezasını verecektir. Ve zeru zahiral ismi ve batına, günahın zahir olanını da bırakın, batın olanını da. Yani günahın görülen günah var, bir de görülmeyen günah var. Hem görüleni bırakın hem de görülmeyeni bırakın. Bu birkaç şekilde anlaşılabilir. Mesela bir insan diyelim yalan söylüyor ve onun yalan söylediği artık diline vurmuş olan bir durum, konuşmasından belli. Bir başkası ise doğru konuşur görülüyor ama içinden yalan kurmayı planlıyor ve içinden hep böyle dalavere hesapları yapıyor. Bu da netice itibariyle günahtır. İnsanın bu gibi şeylerden de uzak kalması lazım.
Bir de bir insan diyelim aleni olarak günah işler. Herkes bunun neler yaptığını bilir. Bir başkası dışarıda günah işler bir şekilde görülmez ama kendi başına kaldığında perdeli yerlerde, gizli yerlerde o günah işlemektedir. İşte gizli olan yerlerde de günah işlenmeyecek. İnsanlar içinde iken de yine günah işlenmeyecek. Hem günahın hem zahiri hem batını, hem görüleni hem görülmeyeni terk edilecek. Bu anlamda da ayet-i kerimeyi değerlendirmek mümkündür. Acaba insan kalbinden geçenlerden sorumlu mu? Sorumlu olduğu yerler var, sorumlu olmadığı yerler var. Mesela bir insan bir hırsızlık yapmayı düşündüğünde içinden bunu geçirmekle hırsız sayılmaz. Ama bir insan bir yerde zulüm yapılıyor, zulme taraftar olursa aynen o zulmü işlemiş gibi bundan günah kazanır. Ve bu konuda şöyle denilmektedir. Küfre rıza küfürdür, zulme rıza zulümdür. Demek ki kalbin bazı meselelerde sorumluluğu var ama bazılarında ise sadece kalbinden geçirmek insanı sorumlu yapmaz. Kalbinden geçenlerin bir kısmı vesvese tarzındadır ve bu vesvese tarzında kalbine gelen şeylerden insan sorumlu değildir. Ama doğrudan hüküm verdiği şeylerde, taraftar olduğu şeylerde insan bunlardan sorumludur. Dolayısıyla bir insan eline kırbacı alıp da bazı insanlara zulmetse bu zahir bir günahtır. Bunu yapmaması lazım. Batın olan ise diyelim televizyonda zalim olan insanların yaptıklarını seyrediyor. Ellerinde kırbaçlarla bir kısım zalimlerin masum insanlara vurduğunu görüyor. Buna taraftar olursa bu da yine aynen zulme ortak olmaktır. Dolayısıyla zulme rıza zulümdür, küfre rıza küfürdür. Günahın zahir olanını da batın olanını da terk etmek lazım. İnnellezîne yeksibûnel isme, bu şekilde günah kazananlar seyüczevne bimâ kânû yakterifûn, yapmış oldukları şeylerin karşılığını göreceklerdir. Yani kim ne şekilde günah işlemişse, ne gibi karşılıklar, ne gibi günahların içinde bulunmuşsa elbette bunun karşılığını görecektir. Ve şu dünyada bile insan yaptığı günahlarla bir şekilde muhatap oluyor. Yaptığı günah onun karşısına çıkıyor. Mesela denilir ki bir insan başkasını ayıpladığında ayıplamış olduğu hal kendi başına gelmeden bu dünyadan gitmez. Bu günahın dünyada bir neticesidir. Ve insan ağzından çıkan sözlerden sorumludur. Bir takım vaatlerde bulunur. Bakarsınız bu vaatlerini yerine getirmez ve ileride o sözler onun karşısına çıkar. Dünyada bile kısmen insan yaptığının karşılığını görmektedir. Böyle olunca elbette diğer alemde insan çok daha net bir şekilde yaptıklarının karşılığını görecektir.
وَلَا تَأْكُلُوا مِمَّا لَمْ يُذْكَرِ اسْمُ اللّٰهِ عَلَيْهِ وَاِنَّهُ لَفِسْقٌ. Allah adının anılmadığı şeyden yemeyin. Çünkü bu fısktır. Allah'a itaatten çıkmaktır. Burada genel anlamda yani besmele çekmeden bir şey yemeyin, o mana anlaşılabilir. Bu genel bir ifadedir. Ama genelde tefsirlerimizde bu ayet-i kerime açıklanırken hayvanların boğazlanmasıyla alakalı açıklanmıştır. Malum İslam öncesinde Allah adına değil putlar adına bir takım kurbanlar kesiliyordu. Allah'ı kabulle beraber müşrik dediğimiz insanlar putları da araya aracı koymuşlardı. Onların adına, Lat adına, Uzza adına bu şekilde o hayvanları kesiyorlardı. Kur'an-ı Kerim bunların murdar olduğunu, bunların yenilmemesi gerektiğini bildiriyor. Allah adının anılmadığı şeyden yemeyiniz çünkü bu fısktır. Ve inne şeyatine leyuhune ila evliyaihim liyucadilukum. Şeytanlar kendi dostlarına sizinle mücadele etmeleri için vahyederler. Bu da şeytanların rahat durmadığını bize anlatan bir durum. Yani gözle görülmeyen şeytanlar var. Gözle görülen bunların dostları var. Ve bu şeytanlar kendi dostlarına, kendi böyle yakınları durumunda olan kimselere bir takım vahiylerde bulunuyorlar. Yani gizli bir şekilde fısıldıyorlar, telkinde bulunuyorlar ve ehli imanla mücadele etmeleri için onları tahrik ediyorlar, kışkırtıyorlar. Bunun tarih boyunca çok örnekleri görülmüş. Nemrut gibi, Firavun gibiler, Peygamberimiz döneminde Ebu Cehil gibi, Ebu Leheb gibiler. Bunlar rahat durmamışlar, ehli imanla uğraşmışlar. Günümüzde de yine bir kısım insanların ehli imanla bir mücadele içinde olduğu gözle görülen bir durumdur. Demek ki bunlar ilhamlarını şeytanlarından alıyorlar. Şeytanları rahat durmuyor, bunları kışkırtıyor ve bu kışkırtmanın neticesinde kendi hayat sistemlerini bir dayatma tarzında ehli imana da uygulamaya kalkıyorlar. Onları da kendilerine benzetmeye çalışıyorlar. Halbuki bu noktada ehli imana düşen görev Allah'ın kanunları neyse, Allah'ın verdiği hükümler neyse ona göre hayatlarını devam ettirmektir. İşte mesela bir kısım insi ve cinni şeytanlar şu telkinatı yapabiliyorlar. Artık günümüzde açık saçıklık gayet normaldir. Dünya zaten böyle bir durumdadır. Dünyanın her tarafında böyle bir kıyafet vardır. Dolayısıyla kadının tesettürlü olması bir esarettir. Bu anlamda değerlendirmeler yapıyorlar ve kendilerine benzetmeye çalışıyorlar. Halbuki bu tamamen şeytanın bir desisesidir ve şeytanın onlara bir üflemesidir.
Ve bunun neticesinde diyelim kendi kıyafetlerini zorla başkalarına uygulatmaya çalışmaktır. Ayet-i kerime bunun şeytanlardan bir dayatma olduğunu, şeytanlardan bir desise olduğunu ifade ediyor. Yani şeytanlar kendi dostlarına sizinle mücadele etmelerini vahyederler, telkinde bulunurlar. Ve in eta'tumuhum, eğer onlara itaat ederseniz innekum lemüşrikun, o zaman siz de müşriklerden olursunuz. Eğer onların bu desiselerine, vesveselerine kulak verir, bunları doğru olarak kabul eder, itaat ederseniz o zaman siz de Allah'a ortak koşmuş olursunuz. اَوَمَنْ كَانَ meyten, bir kimse ki ölü idi, فَاَحْيَيْنَاهُ, biz ona hayat verdik. Ve cealnâ lehu nuran, ve ona bir nur nasip ettik. Yemşi bihi finnâsi, insanlar içinde o nur ile yürüyor. Böyle olan bir kimse kemen meseluhu fiz zulümat, karanlıkta olan, leyse bi haricin minha, ve o karanlıktan çıkmayacak olan bir kimseyle bir midir? Allahu Teala burada müminle kafir arasında bir mukayese yapıyor. İşte mümin olan bir kimse imanı elde etmezden önce adeta ölü idi. İman ile dirildi. Allah ona manevi bir hayat nasip etti ve ona bir nur, iman nuru nasip etti. Bunun neticesinde o nur ile yürüyor. Gittiği yerleri aydınlatıyor. Böyle olan bir kimse karanlıklar içinde olan ve o karanlıklardan asla çıkmayacak olan bir kimse ile elbette bir değildir. Mümin nurlu bir hayata sahiptir. Kalbinde iman nuru vardır. Aklında bilgi nuru vardır. Ve marifet nurlarıyla dopdolu bir hayatı vardır. Yapmış olduğu işler karanlık işler değil, aydınlık işlerdir. Nurlu, nurani işlerdir. Ve sözü nurludur, özü nurludur. Bu anlamda imana mazhar olan, imanın hakikatini elde eden bir kimse gerçekten nurlu bir hayatın içindedir. Böyle olan bir kimseyle tamamen ruhu kararmış, küfrün karanlıkları içinde, cehaletin karanlıkları içinde, günahların yoğun karanlığı içinde olan bir kimse elbette bir değildir. Bunların karanlık ve aydınlık kadar birbirinden farklı dünyaları vardır. Burada bize bakan yönüyle ve her insana bakan yönüyle değerlendirecek olursak, bir insan hidayete erdiğinde gerçekten o insan manevi bir hayatı elde etmiş olur. Kur'an'ın nurlarıyla, imanın nurlarıyla o kimse Manevi bir hayatı elde eder. Özellikle ihtida eden kimseler bunu çok daha iyi bilirler. Mesela gayrimüslim bir ülkededir. İnkar içerisinde hayatı devam etmiştir. Ama sonunda Kur'an'a muhatap olmuştur. Kalbine iman nuru girmiştir. Bu kimse hayata yeni doğdum, adeta yeniden yaratıldım bu ifadeleri kullanır. Şöyle düşünelim. Diyelim ki bir insan ama gözleri görmüyor. Ömür boyu bir şey görmemiş. Bir ameliyat yapılsa ve gözleri açılsa birden çok renkli bir dünyaya, daha önce görmediği bir dünyaya gözleri açılacaktır. İşte iman adeta bir hissi sadis, altıncı bir duyu gibi insan iman yoluyla renkli bir dünyaya açılıyor. Ve o renkli dünyada o insan daha önce görmediklerini görüyor, hissetmediklerini hissediyor. Ve ayet-i kerime her iman eden kimsenin manevi bir hayata sahip olduğunu, karanlıklardan kurtulup nurlar içinde kaldığını bize anlatır. Ama küfrün zulüm ve zulümatı içinde olanlar, günahların karanlıkları içerisinde olanlar, onların dünyaları kararmış, yapmış oldukları işler yine karanlık işlerdir. Kezalike züyyine lil kafirine ma kanu ya'melun ve böylece bunun gibi kafirlere yapmış oldukları şeyler süslü kılınmıştır. Yani aslında her insana yapmış olduğu amel güzel gelir. Küllün nas radın anaklihi denilir. Yani her insan aklına razıdır, aklından razıdır. Onun gibi her insan yaptığına da genelde razıdır. Kafirler şu andaki hayatlarından memnun olduklarını zannederler. Gerçek hayatın o olduğunu zannederler. Ve adeta affedersiniz pislik böceğinin pislikten lezzet alması gibi onlar da günahlardan zevk alırlar, lezzet alırlar. Ayet-i kerime işte bunun gibi kafirlere yapmış oldukları ameller süslü kılındı diyor. Ve burada süsleyen şeytandır. Kur'an-ı Kerim'in başka ayetlerinde şeytan bu yönde çalışacağını zaten Cenab-ı Hakk'a taahhüt etmiştir. Ve demiştir ki Ya Rabbi, madem ben bu insanlar yüzünden senin rahmetinden kovuldum, ben de bunların yollarına çıkacağım ve kötü amelleri kendilerine süsleyeceğim. Şeytanın bu anlamda vermiş olduğu söz vardır ve bu sözün neticesinde pislikleri, günahları güzel bir şey gibi insanlara takdim etmektedir. وَكَذَٰلِكَ جَعَلْنَا ف۪ي كُلِّ قَرْيَةٍ اَكَابِرَ مُجْرِمِيهَا. Ve böylece biz her beldede oranın önde gelenlerini mücrimler kıldık.
Liyemkuru fiha, orada bakalım hileler, tuzaklar kuracaklar mı? Bunun ortaya çıkması için böyle yaptık. Burada tabi her beldede her önde gelen mücrimdir anlamında değil ama şöyle bir realitede genelde var ki tarih boyunca önemli makama gelenler daha çok mücrimliği esas almış, nefse tabi olmuşlar ve bunun neticesinde oralarda çok şiddetli imtihanlar olmuş. İman edenlerle inkar edenler arasında hayli mücadeleler olmuş. İşte Peygamberimiz döneminde Ebu Cehil gibi, Ebu Leheb gibi önde gelen, Mekke'nin önde gelen kimseleri karşı cephede yer almışlar ve Müslümanlarla uğraşmışlar. Daha evvelinde Firavun gibi, Nemrut gibiler yine ehli imanla uğraşmışlar. وَمَا يَمْكُرُونَ اِلَّا بِأَنْفُسِهِمْ. Halbuki onlar sadece kendilerine bir tuzak kurarlar. Yaptıkları kendi aleyhlerine döner. وَمَا يَشْعُرُونَ. Ama bunun farkında değiller. Ve اِذَا جَاءَتْهُمْ آيَةٌ. Onlara bir ayet geldiğinde galu, onlar derler ki len nu'mine hatta nu'te mislema utiye rusulullah. Allah'ın elçilerine gelenler, Allah'ın peygamberlerine gelenler bize gelmedikçe iman etmeyiz derler. Yani bunlar isterler ki kendilerine de vahiy gelsin, kendilerine de gökten bir kitap insin. Ve bu noktada işi yokuşa sürmek isterler. Peygambere tabi olmak yerine illa o yolda gidilecekse bize de madem vahiy gelsin derler. Allahu alemu haythu yec'alu risalete. Halbuki Allah risalet görevini kime vereceğini en iyi bilendir. Yani Ebu Cehil'e mi verilir yoksa Hz. Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'a mı verilir? Kimin insanlara önder olmasına layık olduğunu Allah en iyi bilendir. Seyusibul-lezine ecramu, o cürümleri, günahları işleyenlere elbette isabet edecektir. Sagarun indallah, Allah nezdinden bir zillet onlara isabet edecektir. Ve azabun şedid, ve şiddetli bir azap. Bimâ kânu yemkürûn, yapmış oldukları bu hilelere, tuzaklara mukabil bu şekilde zilleti tadacaklar ve Allah nezdinde onlara şiddetli bir azap dokunacaktır. Cenab-ı Hak bizleri günahlardan uzak kılsın. Bir başka programımızda tekrar beraber olmak ümidiyle hepinize hayırlı günler diliyorum.